Öncelikle fuar hakkındaki düşüncelerim şu şekilde. Beklentilerimi kat be kat aştı. Gayet kaliteli misafirler vardı fuarda. Güzel bağlantılar kurdu. Geleceğe dair bize umut verdi. Şimdiden zaten önümüzdeki sene için rezervasyonumuzu da yaptık. Gökhan'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Mısır'daki dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladılar. Çok memnun kaldım. Seneye tekrar geleceğimin garantisini veriyorum. Gayet güzel, hareketli bir pazar. Bu depresyondan çıkıp böyle bir fuarın bize verdiği umut güzel oldu yani. Sektör gerçekten herkes yorgun, herkes mutsuzdu. Bu fuar bir nebze olsun bize moral verdi. Geleceğe umutla bakıyoruz artık. Teşekkür ederiz.
Abi Mısır fuarı çok iyi geldi. Müşteri potansiyelimiz daha çok yükseldi. Bir yeni müşteriler hakkında bilgi sahibi ve görüş sahibi olduk. Bence başarılı bir fuar. Bir sonraki fuarda tekrar burada olacağız.
Mısır fuarından çok memnunuz. Umduğumuzdan fazla katılımcı gördük burada. Ürünlerimize talep tahmin ettiğimizden daha fazla oldu. Geçen bu 3 günlük zamanda beklediğimizden daha üstün bir performans gösterdik. İnşallah gelecek yıl tekrar burada sizlerle birlikte Türk Pavilyon'da yer alacağız. Memnunuz. Şu anlık söyleyeceklerimiz bu kadar. Gayet de güzel bir fuar geçiriyoruz.
Fuarla alakalı gerçekten çok güzel bir fuar geçirdik. Tabii ki bununla beraber yeni insanlarla tanıştık. En kısa sürede tekrardan fuara katılmak istiyoruz gerçekten. Buradaki tanıştığımız müşteriler, mevcut olan müşterilerle beraber aynı iletişimi kurmak istiyoruz.
Fuar ileri dönük yatırım amacıyla zannediyorum iyi bir yerlere gelecek. Şu an çok bakir bir pazarda olduğumuzu görüyorum. Yani 30 yıl önceki, hatta 40 yıl önceki kuyumculuk burada hala devam ediyor. Her ne kadar teknolojiyi bir şekilde ithal etseler de kuyumculuğun geldiği nokta, yani ezber çalışıyorlar. Daha bilinçlenmemişler. Ülke olarak çok yol kat etmeleri lazım. Çok şeylerden geçirmeleri lazım. Burası da bakir bir pazar. Yani buraya yatırım yapmak gerekiyor. Vur kaçta öyle bilinçli bir tüketici yok. Kendini iyi ifade eden firmalar iş yapabilir diye düşünüyorum.
Önce merhaba, hoş geldiniz söylüyorum.
Yani fuar bizim ilk katılışımız ama tabii burada daha önce çalıştığımız müşterilerimiz vardı. Onları tekrar gelip ziyaret etmemiz iyi oldu. Onlar da bizi ziyaret ettiler. Bizim açımızdan verimli bir fuar oldu. Yani katılmanın faydalı olduğunu düşünüyorum. Bütün Türk firmaların da buraya katılmalarını bekliyorum açıkçası.
Mısır'a ilk defa geliyoruz. İlk defa katılıyoruz buraya. Biraz ufak bir fuar olsa da genel olarak ilk günden itibaren güzel şeyler aldık. Yani bunun devamı da İstanbul'da devam edecek gibi düşünüyorum. Ürünleri çok beğendiler. İstanbul ürünleri burada çok kaliteli olarak buldular. İstanbul'a geleceklerini söylediler. Genel olarak memnunuz. Teşekkür ederiz.
Öncelikle merhaba. Geçen sene ilk ziyaretçi olarak katıldığımız Nebu Fuarı'na bu sene katılımcı olarak katıldık. Mısır büyük bir pazar. Kendi içerisinde farklı dinamikleri var. Biz de bu pazarı biraz daha anlamak ve bu pazarda ürün ve hizmetlerimizi potansiyel müşterilere sunmak, işte tedarikçi alternatiflerini anlamak için katılım sağladık. Yani burada ilk fuarımızda hemen satış yapmak ya da sipariş almak değil ama Türkiye ile Mısır arasındaki bu ticaret içerisinde nasıl pay alabiliriz diye anlamak amaçlı katıldığımız fuar oldu. Fena değil, biraz ilk gün kalabalıktı ama sonraki günlerde kısmen biraz daha sakin geçti. Ama fuarın standımızı ziyaretçileri dışında buradaki önemli firmalarla tanışma ve görüşme yapma fırsatı bulduk. Yani bu sektörü ve Mısır'ı yakından takip ediyor olacağız. Bence Mısır önemli bir pazar. Türk firmalarının burada daha etkin olmaları Türkiye-Mısır arasındaki ilişkinin gelişmesine de fayda olacaktır.
Burada bütün firmaların imalatçı olması biraz işleri yokuşa sürdü ve zor yordu bizi. Bütün firmalar hemen hemen görüşme yaptık. Fabrikalarına gittik. Birebir görüştük. Fuarda standlarına gittik. Burada kendimizi ağırladık ama dediğim gibi adamların hepsi üretici olduğu için, bayağı da ilerlediği için ürün satmakta biraz zorlandık.
Yani aslında Hüseyin Bey'le aynı fikirdeyim. Yani çoğu Mısır firmasıyla görüşmeler yaptık. Efendime söyleyeyim, çoğu da %90, %95 artık kendi üretim bandını oluşturmuş. Belki birkaç hani exclusive ürünlerde çalışma sağlanabilir. Ama onun dışında üretici firmalar için yani çok verimli bir fuar olduğunu düşünmüyorum.
Şöyle, bütün dünyada bir ekonomik durgunluk var. Yani Avrupa'dan bütün dünyaya, Uzak Doğu, Asya, Afrika her tarafta. Tabii bunun da etkisi burada da görüldü. Artı ithalat, ihracatların zor olması ya da bürokrasinin çok olması tabii başka bir sıkıntı.
Ama hamdolsun diyelim, işte tanıdığımız insanlar, müşterilerimiz, bunlarla bir görüşmelerimiz de oldu. Artı burada da tekrar gelip gidiyoruz. Zaten uzun yıllardır bizim gelip gittiğimiz ya da onların da Türkiye'ye gelip gittiği bir, yani yakın olan bir pazar bizler için de. İnşallah iyi olur diyelim.
Mısır fuarı güzel organize edilmiş ve dost canlısı bir fuar. Kesinlikle karşılanmamız, standların kurulumu, eksiklerde ve hatalardaki düzeltmeler, bunlarla ilgili yaklaşımları çok güzel. Bilakis Gökhan Bey'in de aynı şekilde öyle. Tabii ki de ilerleyen zamanlarda çok çok daha iyi olacak, çok çok daha profesyonel olacak, daha güzel gelişmeler göreceğimize inanıyorum. Tabii ki de eksiğiyle fazlasıyla güzel bir fuar geçtiğini düşünüyorum. Daha da iyi olacak.
Fuara ilk katılımımız. Umarım yani bazı eksiklikler var. Hem bizde hem fuar açısından söylüyorum. Ümit ediyorum çift taraflı görüşmeler de oldu. Hem bizde eksikler var hem fuar organizasyonunda da değişiklikler, yani eksikler var. Onların da giderilmesiyle umuyorum bir dahaki fuarda yüksek bir katılım olacağını tahmin ediyorum.
والله الحمد لله المعرض كويس، وأول مرة نحن بنشارك من تركيا بمصانع تركيا ونعرض البضاعة التركية هون على الناس المصريين بحيث نفتح سوق هون إن شاء الله، والله ييسر على الجميع وشكرا.
الحمد لله كان المعرض جيد وكان في إقبال الحمد لله جيد على السوق التركي والعالمي في موضوع الصناعات، وكان شيء جميل جدا.